Peygamber Efendimizin sünnetlerinin bir tanesi de takriri sünnettir.
Ne sünnet hocam?
Takriri sünnet.
Takriri.
Takriri. Şimdi sünnet biliyorsun hadis Peygamberimizin sözüdür.
Evet.
Tabii ki Peygamber Kur'an'dan başka bir şey söylemez.
Evet.
Hadis vardır. La tektubu anni şey'en gayrel Kur'ani femen ketebe anni şey'en gayrel gayrel Kur'ani femyemhuhu veyahut da felyetebevvek mekadehu minen nar diye. Ama e, sünnet mi önemli, hadis mi önemli? Sünnet önemli. Sünnet nedir? Yol, işlev, aktivite. Peygamber Efendimizin yaptığı iştir. Ama o da üç türlüdür. Bir tanesi kavli sünnet. Yani kavli sünnet nedir? Sözle sünnet, yani bir işi yapıyor. Bak bu iş böyle yapmak lazım. Hem kendi yapıyor hem de söylüyor. Kavli sünnet. Yani araba böyle kullanılır.
Evet.
Trafik kaidelerine bak, riayet etmek lazım. Tepe üstüne yaklaşıyorsun. Sollama arabayı. Yani bu mesela örnek veriyorum.
Evet.
Teşbihatı olmaz.
Evet.
Yani hem yapıyor hem söylüyor. Kavli sünnet bu.
Evet.
Tamam. Ne oldu?
Yol verdim hocam, rahatsız etmesin bizi diye.
Tamam. Şimdi bu kavli sünnet. Bir de fiili sünnet vardır. Fiili sünnet nedir? Peygamber bir şey söylemiyor ama onu yapıyor. İş yapıyor orada, fiil yapıyor.
Yaparak gösteriyor, yaparak öğretiyor.
Yaparak gösteriyor. Ha, bu fiili sünnet.
Fiili sünnet.
Ha, bir de susarak sünnet var.
Kavli sünnet, fiili sünnet, takriri.
Ve takriri sünnet. İşte susmak o. Takrir ne demek? Karar oradan gelir, takrir. Karar oradan gelir.
Takrir.
Takrir, karar kılmak.
Karar.
Şöyle, bu da susmak ne demektir? Şimdi zaten bakın, insan, insan fiiliyatıyla beraber değerlendirilir. Adem ise hem fiiliyatı hem de hissiyatı ile. Bakın insan hem fiiliyattan hem de hissiyattan meydana gelmiştir.
Evet.
Fiiliyat ve hissiyat. Önemli bu.
Evet.
Ama insan fiiliyatıyla değerlendirilir ve cezalandırılır. Şeriat ona, hukuk da ona bağlıdır.
Evet.